Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar bu benim klanım. İsteyen gelebilir dostlar yazıp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam tamına 31 kişiyiz arkadaşlar. Tam 50 kişi oluyor tabii. Ben 10. sıradayım. Adım Admiral. İsteyen gelebilir. Gelmezseniz de canı sağ olsun. Arkadaşlar bugün biz maç yapacağız. Masa girelim. Arkadaşlar bunun kupası az. Böyle arkadaşlar istediğimizi girebileceğiz. İşte bunun da kupası az. Bizim klanımız da dolu arkadaşlar. Balonla 8. seviye. 20'den çok istiyorum arkadaşlar kupasının olmasını. Arkadaşlar hem de bir fişeği tamir etti. Ben de bir fişeğini saldırabilirim arkadaşlar böylece. Bir büyücü atalım bakalım. Klanında arkadaşlar hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar onu alacağız. Buralardan balonlar yollayalım arkadaşlar. Biraz internet kötü olsa da şöyle balonlar yollayalım arkadaşlar. Kıyaklarda hiçbir şey yok. Bir tane burada büyücü yollayalım. Sonra böyle büyücülerimizi de atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz buradan win'la yollayacağız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. 3 yıldızla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az kaldı. Bir tane belediye binası kaldı. Bu altın deposu da mahvoldu arkadaşlar. Şimdi bir tane belediye binası var. Arkadaşlar belediye binasını da yok ettik ve arkadaşlar 3 yıldız aldık. Evet arkadaşlar yine böyle Clash of Clash isterseniz ben yine çekebilirim. Sizin isteğinize bağlı. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.